yüz yirmi beş liradan fazla fatura gelmez. Dün elektriğe baktılar, üç yüz altmış sekiz lira fatura var.
Kurulduğu günden bu yana halkla iç içe olan İYİ Parti, vatandaşların sıkıntılarını tüm Türkiye'de olduğu gibi Mersin'de de dinlemeye devam ediyor.
Sanayi bomboş, kimse yok.
Sanayi boş.
Her şey aldı başını gidiyor.
Akaryakıt yükseldi.
Yaptırmıyor ki arabayı zaten. Yaptıracak durumu yok.
Evet.
Adam gübre alıyor, çuvalı kaç lira? Elektrik parası gelmiş bu ay dokuz yüz.
Yani
Marketlere girilmiyor, manavlara girilmiyor, hiçbir yere varamıyoruz.
Mersin'in her noktasında halkın sesine kulak veren İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve yerel yönetimlerden sorumlu Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, Mut ilçesinde bir dizi temaslarda ve ziyaretlerde bulundu. Kocamaz ilk olarak İYİ Parti Mut İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. İlçe Başkanı Zeynep Gürdal Köse'nin de hazır bulunduğu ziyarette çiftçi bir vatandaş artan gübre fiyatlarını eleştirdi.
Bugün sordum yirmi yirmi kaç lira diye, dört yüz elli lira dedi. Ya, bugün dedim kalabalık, yarın geleyim alayım dedim. Yarın geldim beş yüz elli lira.
Kocamaz daha sonra ilçe başkanı Zeynep Gürdal Köse ve partililerle birlikte Küçük Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti.
Vallahi başkanım piyasanın şey durum belli yok yani.
tabii.
Düştü, dolar düştü, düştü diyorlar. Ne diyor? Düşen aldatmaca.
Canım benim ya, şu, şu, şunu da asalete bak maşallah Allah ya.
<laughs> Sağ ol.
Allah'ım uzun ömürler versin.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Hocam canım benim.
Sağ ol.
Sıkıntı yok. Tevekkül Allah'ın izniyle. Allah yolumuzu açık etsin.
İnşallah. İnşallah hep beraber
Ticaretin durma noktasına geldiğini ifade eden esnaflar, artan akaryakıt ve elektrik fiyatları başta olmak üzere fahiş zamlardan duydukları şikayetleri dile getirdi. Kocamazsa sorunların çözümü için sistemin değiştirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
iki yüz liralık fatura dokuz yüz lira oldu. Bunu daha ilk defa ödedim yani. Değil mi?
değiştireceğiz. Başka çaremiz yok. Mersin'den önemlisi bu Türkiye'deki sistemi değiştirmemiz gerekiyor.
Ya Türkiye'deki sistem değişir de nasıl değişir?
Hep birlikte değiştireceğiz. El ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz. Değiştireceğiz. Başka çaresi yok.
Dükkanımızın halini görüyorsunuz. Malı satsak yerine koyamıyoruz. Hep psikolojik halde.
Türkiye'de nereye gitsek aynı şikayetleri alıyoruz.
Girdiler çok fazla. Biz ne yapıyoruz? Akdeniz gibi bir bölgedeyiz. Akdeniz'in en önemli şeyi küçük baştır, özellikle keçidir. Ya o bile bitiyor şu anda. Sosyal bir hizmet yok. Yani ayrıcalık yok. Her gün sabahın beşinde uyanan bu kişiler, akşamın beşinde evinde gidecek olan sosyal hayat yok.
Vallahi bu adamlar, bu adamlar Türkiye'nin sigortası.
Eğitim yok, şu yok, bu yok. Yani
Bu dağların, dağların jandarma karakolu bunlar.
aynen öyle.
Ama kıymetini bilen yok.
Esnaflar İYİ Parti heyetine yoğun sevgi ve ilgi gösterirken özellikle de Kocamaz döneminde yapılan hizmetlerden duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
İlk bu Büyükşehir yasasına geçmesine rağmen çok büyük yatırımlar yaptınız yani. Ben sizden binlerce memnunum Allah.
İnşallah hep iyisiniz inşallah.
Valla biz hepimiz iyiyiz. Türkiye'yi de iyi etmeye çalışıyoruz.
Bu yolda Rabbim inşallah sizler daha ileriki dönemlere gösterir götürür.
Hayır.
Temennimiz bu şekilde.
Valla biz bu milletin hamalıyız.
Evet. Yani bu millet sizi e, aradı, hala yine arıyor. Yani pişman oldu, pişman oldu ama
Sanayi sitesi esnafı ziyaretinde Kocamaz'ı görüp yanına gelen yaşlı bir vatandaş mevcut hükümetin değiştirilmesini istedi.
Ben bir görüyorum çobanım. Sizden benim ricam bal yiyen baldan hoşlanır. Biz o sandık. Bunu ne yapacaksınız, yapacaksınız.
Değiştireceğiz.
Değiştireceksiniz. Biri birinizin ayağına çukura kazmaya çalışmayacaksınız. Biri birinize yardımcı olacaksınız. Bu hükümeti bir
hep beraber, hep beraber Allah'ın izniyle.
Artan dolar fiyatlarına da tepkiliydi esnaf.
sekiz liradan on sekiz liraya çıkınca kimse niye on sekiz liraya çıktı diye sorgulanmadı. on beş lira düşüyor da şak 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 şak. Ya, ya bunun mantıklı bir insan bunun açıklamasını yapsın yani. Bu sekiz liradan on sekiz lira nasıl çıkıyor da on beş lira düşünce şak şak yap, şak şak alışmış millet.
O doğru, o doğru ama artık başka çaresi yok. Bu sıkıntıyı herkes çekiyor.
Öyle.
Kendisine dokununca millet biraz kafası değişmeye başladı yani.
Allah aklımıza hayırlısını versin ama iyiye giden bir şey yok yani.
İnşallah. İnşallah iyi edeceğiz hep.
İnşallah, inşallah.
Hep beraber.
İnşallah.
Oldu kolay.
Esnaf ziyaretinin ardından Kocamaz ve beraberindekiler ilçede bulunan bir kuaför salonunun açılışını gerçekleştirdiler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Serbest Mali Müşavir Ali Can'ı da ofisinde ziyaret eden İYİ Parti heyeti gündeme dair görüş alışverişinde bulundu. Mut ilçesi, Hamam, Sakız, Hacı İlyaslı, Evren, Aydınoğlu Sulama Birlikleri yöneticilerinin de dertleri dinlenerek sulama maliyetleri, pompaj, elektrik arazi koşulları ve iletim hatları nedeniyle üreticilerin çaresiz olduğuna değinildi.